İlginç konularla gelmeye devam edeceğiz. Bu aileye siz de bu ayrıcalıklarla sahip olun. Ne dedim ben ya?
Sen bal mı satıyorsun?
<laughs> Kanalımız büyümeye devam ediyor. Her gün daha fazla insana erişiyoruz. Bu bizi çok mutlu ediyor değil mi Emel?
Evet.
Evet, YouTube kanalımız gerçekten bizleri de çok mutlu etmeye başladı.
Ben demiştim.
Sizlerle birlikte farklı konularda ilerleyeceğiz. Evet, şimdi bugün Emel'le evdeki tartışma konularından biri de olan dizilere geleceğiz. Şimdi ben aslında dizi falan izlemeyi sevmem Emel yatmadan. Emel uyur, emin olurum uyuduğundan. Kediyi falan yollarım, git şunu kontrol et derim. Kedi gelir miyav abi der, sorun yok. Ondan sonra istediğim dizileri izleyebilirim. Çünkü ben dizi izlerken sadece dizi izlerim.
Bize zaten bu arada Burak hatırlıyor musun? Televizyon yayını yoktu normalde eski evimizdeyken. Televizyon yayınımız yoktu.
Yani şöyle, uydu kanal sadece bağlı. Ben paralı kanala para vermiyorum. Ben sevmem oldum olası. Şimdi de sağ olsun Vahit'in <laughs> Netflix'inden yararlanıyorum.
Hayır hayır e, ben bizim kentteki şeyden bahsediyorum. Hatırlıyor musun?
Ha, ilk başta televizyon yoktu zaten.
Yoktu yani. Televizyon televizyon kullanmıyorduk.
Tabii yani televizyon var da kanallar bağlı değildi.
E, o zaman
Yani ben bilgisayara bağlıydı.
evet.
İstediğime bakıyordum. Genelde bilgisayarda bir şeyler yapıyordum. Yani bilgisayar ekran olarak televizyonu kullanıyorduk. Hani dizimizi şöyle takip edeceğim bir şey varsa da onu yıllarca böyle yaptık açıkçası. Ben çünkü televizyondan hoşlanmıyorum.
Evet, o zamanlar iyiydi.
Ama şöyle bir şey oldu. Şimdi Emel dizilere sardı. Emel'cim sa-
Bu ara sardım. Ben normalde bir şey izleyemem çünkü.
Ya arkadaş böyle bir şey olabilir mi ya? Yok kafama sıkarım, sana sıkarım ha. Sıkışıyor dışı ya falan böyle sürekli her bölümde on kişi çatışıyor. Yok Mardin'de geçiyor, yok Güneydoğu'da geçiyor. Ya ben de Güneydoğu'luyum, yok bizim orada böyle bir şey.
Yok ya ben mutlu şeyler seviyorum.
Deli misin sen, bak millet birbirinin elinde tabanca ortalarda gezecek. İzin verirler mi öyle şeyi?
Tamam da şimdi Aşiret filmine daha yeni takıldım da e, ama ben normalde mutlu diziler, mutlu filmler seviyorum.
Sürekli sinirli, kumaş düz renk gömlek giyen tipler böyle. Böyle bakan tipler var garip garip.
<laughs> Hanım ağlar.
Ondan sonra böyle başı böyle şeyli dertten böyle harap olmuş kadınlar var. Kadınlar böyle harap olmaktan daha önce ezilmişliklerden şimdi de kendileri gençleri ezmeye çalışıyorlar. Birbirlerine böyle zulüm ediyorlar. Bayanın birbirine ettiği zulmü de kimse kimse yapmaz. Erkek yapmaz öyle bir şey.
Hayatım ben aşiret severim. O yüzden seninle evlendim.
Olur sana aşiret paket pas- pasat alacağım sana o zaman.
Tamam.
Ya ben Güneydoğuluyum, yok öyle bir şey. Ya normali de böyle değil. Öyle bir hayat da yok. Ben gördüm Antep dizilerini, Mardin dizilerini, şudur budur. Hemen şimdi takip ediyor. Yok böyle bir şey. Bak benim dizilerim güzel. Yanlış yapıyorsunuz. Ya böyle saçma sapan şeyler izlemeyin. Bak ne güzel diziler var. X-Files var.
Ama ben izledim onu.
Ondan sonra Star Trek var. X-Files izledim evet. on sezon, bir sezonunu izledim ben. Söylesem hatırlamazsın.
Ne hatırlamıyorum.
Değil mi? Çok farklı diziler ben takip. Black Mirror diye bir dizi var. Bence hakikaten fütüristik dizilerden en önde gelenlerden biri. Böyle katastrofik biraz da ama anlıyor musun ne dediğimi?
Hayır anlamıyorum.
<laughs> Katastrofik böyle çiğ köfte gibi bir şey oluyor, sıkıyorsun.
Benim bir defa şöyle bir durumum var. Ben bir şey izleyemiyorum. Uyuyakalıyorum. Yani sevmiyorum.
Evet, bu ilginç bir şey. Emel'de herhangi bir şey oturup izlemişimiz yok.
İzleyemem yani.
Ya belki Neşeli Günler, belki işte Davaro falan olursa belki.
Evet. yedi numara falan izliyorum mesela mutlu olmak için.
Bir insan yedi numara dizisini niye izler? Yani o dizi kimin için çekilmiş bilmiyorum. Hani kim izledi, niçin izledi onu da bilmiyorum. Ve o izleyenlerin de cevap verebileceğini zannetmiyorum.
Ben hala onu izliyorum ya. Açıyorum. Ya çünkü ben seviyorum yani mutlu mutlu ediyor beni.
Perihan abla izleyelim o zaman bence. Bak zamanın belki bir ekmek teknesi gibi bir şey. Süper Baba'yı bile ben çok sevmezdim. Ekmek teknesi ayarında bir şey. O da bir yerden sonra cozuttu, onu da biliyorum. Öyle bir şeyler olsa tamam da çok zengin çocuklar, böyle tiril tiril gömlekli, altta mutlaka böyle lüks arabalar. Ondan sonra bunun babası, dayısı, amcası hepsi on tane daha kadın var. Sırayla onlarla birlikte oluyorlar. Sırayla o onunla evleniyor, o onunla evleniyor, o onu boşuyor, o onu aldatıyor, bilmem ne yapıyor. Herkes çok zengin yalnız böyle. Hiç çalışan yok yalnız ortada böyle bir arada sırada ben bir işe gidiyorum lafı var. Kızlar da bunun peşinde. Onlar da böyle onlarla birlikte oturup onların paralarını yiyormuş gibi gözüküyor. Ortada ne bir üretim var, ne bir duygu var, ne bir mücadele ruhu var, ne bir böyle bir aile birliği hissiyatı var.
İyi de
Tamamen Türk yani yapısını bozmaya yönelik manyakça şeyler bunlar bence Emel.
İyi de ben onu yaklaşık on gündür izliyorum. Şimdi Burak o on iki gün boyunca muayenehaneyi kapatınca.
Benim karşı olduğum ne varsa o dizilerde var işte. Bu bizim Türk dizileri var ya, hiçbirini sevmiyorum hakikaten. Çünkü bu yüzden ciddi şekilde yozlar ya. Ne zaman bir üç ay sonra denk geliyor bakıyorum. Lan daha önce bunlar başka bir şeylerdi, şimdi başka bir şey olmuşlar. Nasıl oluyor bu? Bir insan kaç defa evlenir boşanır bizde? Bir insanın kaç tane sevgilisi olur? Kaç tane kadından çocuğu olur? Kaç tane kadının başka erkekten başka? Yani bu nasıl bir karmaşıklık ya?
Vallahi Burak'cığım benim sabit vazgeçemediğim ve defalarca izlediğim şeyler Neşeli Günler, yedi numara, seksenler.
Neyse seksenler öyle daha oturaklı bir diziydi.
<laughs> Dönüp dönüp bunları izliyorum ben.
Ben daha fütüristik dizileri seviyorum. Öyle Star Trek tarzı, işte X-Files tarzı. Dark diye bir dizi vardı. Alman dizisi, bence çok güzel bir diziydi. Black Mirror gibi diziler. Ben bunları tercih ediyorum. Hani bunlar da anlatılmaya çalışan şey senin günlük yaşamına ait şeyler değiller. Senin günlük yaşamının ne kadar bozulabileceği, dünyanın bir anda ne kadar çok değişebileceği ya da yüzyıllar sonra ya da yüzyıllar önce aslında dünyada neler olmuş olabileceğini anlatan değişik şeyler. Hani fantastikleri de seviyorum biraz böyle. Hani e, Yüzüklerin Efendisi'nin dizisini yaptılar. Yani çok güzel değil ama yine de farklı şeyler. Hani böyle seni biraz alıp normal hayatına alıp götürebilecek. Yani zihnen de tamamen alıp seni sanki ortamda aa neler oluyor burada dedirtebilecek şeyleri seviyorum ben. Ne o sıkarım sıkarım bacağına sıkarım şeye sıkarım işte dayı lambalar falan. Çukur lan burası falan.
Şey ya, e, şimdi bizim ailede bizim ailede bu böyle bizim ailede bu böyle farklı bir durum.
Bu ne ya? Mafya dizisi. Geçim mafyalık.
Ablam da mesela Muhteşem Yüzyıl ve Bihter'i yıllardır dönüp dönüp tekrar tekrar yani <laughs>
Ben Bihter'in ne olduğunu sizden öğrendim. O kitap ya benim Çalı Kuşu değil mi? O yanlış mı biliyorum ben? Kitap şu kadar bir kitap o ya.
ya şimdi ben Burak'a anlatıyorum bazen Bihter'i izliyorum falan ama defalarca aynı bölümleri izliyorum.
Ne kadar olabilir yani?
Ya bu nasıl bir saplantıdır, nasıl bir şeydir bu, ben anlayamıyorum ama kendim de bunlardan vazgeçemiyorum. Ama birlikte mesela bazı günler şey diyorum, hadi bugün film izleyelim. Ben asla yokum. beş dakikadan sonra ben yokum yani.
Böyle hazırlıyorum çok güzel filmler. Ben de daha önce işte Verona'ya gitmiştik. Orada işte Juliet'e Mektuplar diye çok sevdiğim bir film var.
Evet.
Onu böyle hazırlıyorum. Dört defa hazırladım. Yani daha başında yazılar geçerken hemen tamam.
Şey yok.
Ama Sıkma dizisi olunca sıkarım ha bacağına abi.
Uyumuş.
Gel kafama sık benim abi filan. O dizilerde hemen böyle cin gibi bakıyor. Ben seni götüreceğim Güneydoğu'ya. Benim ailemle tanıştıracağım. Biz öyle insanlar değiliz.
Canım ben orada düğün istiyorum, düğün. Düğün yapacağız bir daha orada.
Vazgeçtim, gitmiyoruz. <laughs> Bir şey olur mu ya, altın altın var işin ucunda. Kaç oldu biliyor musun sen altın? Dizi dediğin şey seni alıp götürmeli. Sen dizi izlerken elinde cep telefonu alıp bir yandan da ona bakıp onlar da yirmi dakika birbirlerine böyle bakışmamalılar. Böyle şey mi olur ya? Çok saçma.
Burak'cığım ben bir taraftan işimizi düşünüyorum işte. Ben e, bence benim sorunum bu, bak ruhsal sağlığıma geliyor gene mevzu. Yani bence benim sorunum bu. Ben o elimde telefonu niye gezdiriyorum? Kesin senin işinin bir parçasıdır yani. Yoksa ne alaka? Ben işte bak oturup bir dizi izleyemiyorum. beş dakika sonra iptal. Ya uyuyakalıyorum ya da işte filmden hemen sıkılıp eski yedi numaraya falan dönmek istiyorum.
Neyse Mercan, <laughs> bu konu bitmez.
Ben izlediklerimle mutluyum.
Sen izledin mutlu da ben senin, sen açıyorsun, ben o zaman üçüncü kata çıkıp oradaki televizyonumu izlemek zorunda kalıyorum. Ben o dizi izlemem arkadaşım. Ben izlemem o işte aşiret dizisiymiş, işte vurdu kırdı dizi, mafya dizisiymiş. Ben bunları izlemiyorum. Ondan sonra herkesin eli herkesin cebinde böyle delice bir şey olur ya. Güya bakıyorsun herkes türbanlı böyle hakikaten böyle musturuplu mutasip aile gözüküyor. Her birinin birer sevgilisi var ya, her birinin ikişer üçer kocası, böyle şey olur mu ya? Hani bu olabilir, hayatta olabilir de bu mu lanse ediliyor sürekli yani? Hangi diziye baksam aynı ya. Bir kısmı türbanlı, bir kısmı fazla açık ama hepsinin yaptığı şey aynı. Bence bizi bozmaya çalışıyorlar.
Ya izlemiyorum zaten, bir tane bir şey takip ediyorum. O da göze batmış yani.
Yani kalır. Evet, neyse. Abone olalım, bildirim zilini açalım. Bu dizileri izlemeyelim. Lütfen aile birliğimizi koruyalım.